Şimdi bir de tabii ben bir sürü öğrencim var. Onlardan böyle bir sürü böyle şikayetler alıyorum. İşte yüzlerce CV yolladım hocam diyorlar. İşte 100 yere başvurdum. Şimdi bir de tabii ben bir sürü öğrencim var. Onlardan böyle bir sürü böyle şikayetler alıyorum. İşte yüzlerce CV yolladım hocam diyorlar. İşte 100 yere başvurdum ya da işte 30 yere başvurdum. Neyse. Hiçbir şey duymadım. Hala da CV yolluyorum ama işte sanki böyle herkes bize küsmüş. İşte ülkemizde, dünyada gençlerin önünü açma adına hiçbir düzgün inisiyatif yok. Ne yazık ki geleceğimiz adına umudumuzu kaybediyoruz. İş bulamayacağımızı düşünüyoruz. Böyle düşünen bir sürü genç var ve haklısınız arkadaşlar. Çok zor bir dönemdeyiz hakikaten. Bütün dünyada zor bir dönemde geçiyoruz. Amerika'da yaklaşık 40 milyondan fazla kişi işini kaybetti. Düşünün. İşte İngiltere'de genç işsizlik oranı neredeyse %30'ları buldu. İşte Türkiye'de de aynı şekilde resmi rakamların dışında reel hayatta baktığımız zaman işsizlik oranının çok çok yükseldiğini, resmi rakamlara yansımadığını görüyoruz, biliyoruz. Dolayısıyla çok kötü bir piyasa var, iş piyasası var. Bunu bilin arkadaşlar ve iş bulmak gerçekten çok daha zor. Ekmek hakikaten aslanın ağzında değil midesinde. Yani bunu bilerek başvurular yapın. Onun için benim kanaatim böyle yani bir sürü alternatif üretmeniz lazım kendinize. Mesela işte hocam 20 yere başvurdum diyor. 20 yer hiçbir şey değil yani. Ben doktoramı bitirdiğimde 100 yere başvurmuştum. 100'den fazla iş başvurusu yapmıştım yani. 120 yere falan başvurmuştum. Yani hani 100'ü geçene kadar sabredin arkadaşlar. Devam edin başvurularınıza. Bir de şu çok önemli, başvuru paketinizi en az birkaç tecrübeli kişiye gösterin. Onların yorumlarını alın. Mesela hali hazırda iş hayatında çalışan, işte insan kaynaklarında tecrübeli bir tanıdığınız, arkadaşınız, akrabanız vesaire kim varsa network'ünüzde o kişilerden rica edin. Hatta tek bir kişiye de sormayın. Bence en az 2-3 kişiden rica edin. CV'nize, başvuru mektubunuza, başvuru paketinizi mutlaka onlarla paylaşın. Detaylı bir görüşme yapın. Nerelerde yanlış yaptım ben diye sorun ve oradaki hataları tek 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 bulun diye isteyin onlardan. Yani deyin ki ben hatalarımı işte göremiyorum, benim hatalarımı gösterir misiniz? Bu başvuru paketini daha iddialı hale nasıl getirebilirim? En az birkaç kişiden Farklı çevreden, farklı meslekten, background'dan, bakış açısından, farklı yaş grubundan, farklı meslek grubundan en az birkaç kişiden geri besleme alın, yorum alın. Mümkünse profesörünüzden, hocalarınızdan da bu şekilde yardım isteyin. Bu çok önemli. Yani hepsinden ayrı ayrı yardım isteyin. Bütün o geri beslemede bildirilen yorumları tek tek düzeltin, daha iyi hale getirin, daha iddialı hale getirin. Arkadaşlarınıza da soru sorun. Arkadaşlarınız da baksınlar eleştirel bir gözle, kritik bir gözle. Ve bütün o hataları tek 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 üzerinden geçip düzeltin. Daha iyi, daha iddialı nasıl bu hani geliştirebilirim bu başvuruyu? Bununla ilgili fikirler alın. Onları da taze taze hemen başvuru paketinize uygulayın arkadaşlar. Şimdi bu iş başvuruları her zaman belirsizliğin çok olduğu süreçler. Dolayısıyla eğer üst üste red alırsanız veya hiç cevap almazsanız başvurularınızdan, o zaman üzülmeyin, ümidinizi kaybetmeyin, asla pes etmeyin. Bütün bu süreçten öğreneceksiniz, öğrenerek çıkacaksınız, daha güçlü çıkacaksınız, öyle düşünün. Eğer ölmediyseniz, hayattaysanız umut kaybolmuş demek, yani umut kaybolmamış demektir. Umut etmeye devam edeceksiniz. Hayat her zaman umuttur. Devam. Yani denemeye devam. Şöyle düşünmek lazım bunu da. İş başvurusu her biri bir deney olarak düşünürseniz kendinize yüzlerce deney yapma fırsatı vermeniz lazım. Ve bunların yüzlerce başarısızlık olsa dahi her birini bir öğrenme deneyimi olarak düşünün. Mümkünse daha önce aldığınız redlerden, sizi reddeden firmalardan geri besleme isteyin, yorum isteyin. Nasıl gelişebilirim deyin. Mesela bir mülakata katıldınız, işte siz elendiniz veya iş başvurusuna katıldınız, elendiniz. Mutlaka mümkünse yorumda bulunmalarını isteyin. Nasıl kendime başvurumu daha iyileştirebilirim? Nelere dikkat etmeliyim? Mutlaka sorun. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. Bazen eğer zamanları varsa size dönecekler ise o geri dönüşler çok değerli bence. Yani oradan öğrenmek, onu bir öğrenme deneyimine dönüştürmek bence çok önemli. Mutlaka iş başvuru paketinizi yollamadan önce en az birkaç kişiye gösterin. Tecrübeli kişilere, hocanıza, işte profesyonellere, arkadaşlarınıza mutlaka gösterin. Onların yorumlarını alın, düzeltmeleri yapın, defalarca düzeltin, daha iyisini, daha iyisini en mükemmel hale getirin. Ondan sonra yollayın. Bir başka nokta, iş başvurusundaki bütün gereklilikleri, kualifikasyon, beceri, bilgi, deneyim, her birini tek tek, tek tek, tek tek nasıl karşıladığınızı başvuru paketinizde detaylı ve net olarak belirtin.
Yani ne istiyor? Bunu hatta bir tabloya çevirin bence. Ne istiyor? Gereklilikler neler? Madde madde sıralayın, tabloya dökün. Tablonun bir tarafında bütün bu gereklilikler olsun madde madde. 10 tane gereklilik diyelim. Bu 10 taneye karşı siz neler sunuyorsunuz? Tek tek bunları birbirleriyle eşleştirerek cevap verin. Ve böyle bir doküman hazırlayın. Hatta benim tavsiyem öğrencilerime CV ve başvuru mektubunun yanında böyle bir tabloyu, detaylı tabloyu çıkartın. Bu tabloyu da ekstradan ekleyin ve gönderin iş başvurularınızda. Mesela bana böyle bir başvuru gelse, bir tablo yapmış başvuran, 12 tane gerekliliğin her birine bir tablo, büyük bir tablo, 2 sayfa atıyorum. Tek tek örneklerle, kanıtlarla detaylı yanıt vermiş. Her birini nasıl karşılıyor, hatta karşılamakla da kalmıyor, üzerine neler eklemiş. Eğer bunu kanıtlarıyla, tecrübenizle, bilginizle, becerinizle kanıtlayabilirseniz bir tabloda, böyle bir tablo oluşturun. Gerekirse 2 sayfa ekstra uzun olsun yani. Bence bunu da yollayın. Çünkü buna bakan insan diyecek ki, aa, hakikaten bak bütün gereklilikleri, onu insan kaynaklarındaki yöneticinin işini siz kolaylaştırmış oluyorsunuz. Bakacak diyecek ki, aa, hakikaten bütün gereklilikleri teker teker yerine getirmiş, onun da kanıtlarını çok güzel örnekleriyle, spesifik rakamlarla sunmuş. Bu ister istemez sizi birkaç adım öne geçirecek arkadaşlar. Yani mesela bazıları diyebilir, o zaman çok uzuyor, uzun başvuru istemiyoruz biz. Bazı insan kaynakları yöneticileri şöyle düşünebilir, CV asla bir sayfayı geçmemeli. Ben öyle düşünmüyorum. Diyelim bu yüzden elendiniz. Elen kardeşim, önemli değil. Ben şöyle düşünüyorum. CV gerekirse 2 sayfa olsun. Ekstra tablo olsun. Kanıtlarla siz kendinize %100 en iyi şekilde nasıl ispatlayabilirseniz o şekilde bir başvuru yapın. Bu yüzden elenecekseniz de elenin, önemli değil. Ama detaylara dikkat eden bir insan kaynakları yöneticisi eğer sizin o başvuru paketinize bakıp sizin profilinizden, deneylerinizden, o sunduğunuz kanıtlardan etkilenirse eğer, o zaman bir anda şansınız inanılmaz yükseliyor. Dolayısıyla yani işte CV asla bir sayfayı geçmesin, bakmayız, hemen eleriz diyenler olabilir. Önemli değil. Elensin kardeşim. Benim başvurduğum yer eğer benim paketime detaylı bakmayı reddediyorsa zaten orası almasın benim başvurum demek lazım, diyebilmek lazım. Yani kendinizde böyle bir özgüveniniz olması lazım arkadaşlar. Detaylı başvuru paketi göndermekten kesinlikle kaçınmayın. Eğer sunduğunuz kanıtlar sizi diğer başvuranlardan öne geçirecekse bu kanıtları detaylarıyla mutlaka paketinize koyun arkadaşlar. Bu çok önemli.